Sevgili yengeç burçları, siz Merkür Retrosu'nu ikinci evinizde hissedeceksiniz. Yalnız bu yengeç burçlarından kastım yükselen yengeçler canlar. Yanlış olmasın burada. Size tavsiyem şu olacaktır. Paranızı cebinize koymadan bir yerlere plan yapmayınız lütfen. Yani gelirinizi cebinize sokmadan önce giderlerinizi aktive etmeyiniz. Çünkü evdeki hesap çarşıya uymayabilir. Kesin gözüyle baktığınız, garanti dediğiniz paranız cebinize girmeden gidebilir. Buna dikkat, gafil avlanmayınız. İkincisi, sevgili ikizler burçları, bir araba alacaksanız veya ticari bir işe girecekseniz eğer, iş tamamlanmadan tamamdır arkadaş demeyiniz. Çünkü şipşak değişebilir bütün işler. Sonrasında hafif bir sıktı hayale uğrayabilirsiniz. Bir de eğer bir araç alımı durumunuz söz konusuysa eksper işlemlerini tamamlamadan, güvenilir bir firmaya göstermeden aracınızı almak adına notere bence gitmeyiniz efendim. Ve bir diğeri, dur bir dakika, bunu da söylemeden önce imzalı işlerinizde ince eleyip sık dokuyunuz lütfen. Çünkü orada yazan ufacık bir ibare sonrasında sizin canınızı sıkabilir. Ve sevgili yay burçları, bu süreç sizin eksik kalan eğitimlerinizi tamamlamak adına çok güzel bir süreç olacaktır. Lütfen bunu iyi değerlendirin. Yalnız uzak şehirlere veya yurt dışına dair yaptığınız programlar varsa birazcık sekteye de uğrayabilir. O yüzden bir B planı hazırlayarak devam ediniz yollarınıza. Ama yarım bıraktığınız eğitime dair durumunuz varsa çalışmak için tam zamanı. Bu süreci lütfen avantaja çevirin. Ve sevgili koç burçları, canım koç burçları, spekülatif yatırımlara karşı biraz temkinli olunuz lütfen. Piyasa çok dalgalanmaya meyilli. Hani sonuçta mesela şu anda baktığımız zaman o sarı güzel taşlarımız da madenlerimiz de yükseliyor gibi görünüyor ama tepe taklak da olabilir, ciddi düşüşler de yaşanabilir veya piyasalarda bir dalgalanma da olabilir. Bu yüzden tüm varlığınızla ani bir giriş yapmaktansa bir sepet oluşturmak sevgili koç burçları için çok daha faydalı olabilir. Canlar, kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir akşam olsun. Görüşmek dileğiyle.